Hepinize merhaba arkadaşlar. Azrail olarak oynadığımız, kimin ölüp kimin yaşayacağını karar verdiğimiz Death and Taxes'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son ikinci haftayı bitirmiştik. on beşinci günde kalmıştık. En son Kader geziye gitmişti. Yerini kedi Powdington'a bırakmıştı. Powdington da kağıtlarımızı alıp kaçıyordu. Yok herkesi öldür gibi garip garip mesajlar almaya başlamıştık son günlerde. Ee, nasıl bir sona ulaşacağımızı ben de bilmiyorum. Pek çok sonu varmış galiba oyunun. Şimdi bugünkü görevimize bakalım. Ben bunu anlamadım ya. Burada artılar var. En son eksiler de vardı. Toplamda altı insan ölecekmiş. Yuh, zaten kaç tane? sekiz tane var. Bilimsel geçmişi olan en az üç insanı öldür. otuz yaşında ya da daha genç en az iki insan ölsün. Performans değerlendirmesini geçtin. Beklendiği gibi. Ancak geçmişte kalmanın bir manası yok. Geleceğe odaklan. Neyse biz bir seçelim de. Çok önemli değil. Kadere karşı gelebiliyoruz. Yani illa uymak zorunda değiliz. Alia eskiden bir savaş muhabiriydi. Bugünlerde zamanın çoğu iyi hissettiren hikayeler aramakla geçiyor. Kısa süre önce The Daily Clarion'da işe alındı. Orada da baş editör ona şehirde deniz ayısı temalı bir kostümle koşuşturan tuhaf bir kanunsuz kişinin kimliğini tespit etme görevini verdi. Ya bu ne şimdi ya? Bu kadın sıradan bir kadın. Kiana yaramaz bir hırsız olmaktan hoşlanıyor. Küçük büyük ölçüde anlamsız eşyaları kapmadığında tanıştığı her kişiye yüksek sesle şarkı söyler. Bunun sorunlarını çözmenin en iyi yolu olarak buldu. Bu kadın hırsızmış. Giovanni bir yazıcı makinesiyle bu kadar çok zaman geçirmeyi beklemiyordu. Eski, yavaş ve güvenilmez bir makine. Bir gün yazıcıyı beyzbol sopasıyla yok etmenin hayalini kuruyor. Ofis işçisiymiş bu adam. Aynı zamanda şirketinin bilgisayar ağı içinde bir para kaçırma programı kurdu. Yani bu adam eğer bir ofis işçisi böyle bilgisayar ağına para kaçırma programı kurabiliyorsa helal olsun. Bu adam değerlendirmek lazım. Rico günde binlerce e-posta gönderen ve insanlara en çılgın hayallerinin ötesinde zenginlikler, önce kredi kartı bilgileri paylaşmaları şartıyla sunan tam otomatik bir spam botu oluşturdu. Bu iş bir sayı meselesi olduğundan arada bir başarılı oluyor. Yani bir milyon kişiye göndersen birkaç kişi tıklıyordur. Mint çok kötü bir aileden geliyor ve bu da onu kız kardeşine karşı çok korumacı yapıyor. Mint onu güvende tutmak için her şeyi yapıyor. Bu nedenle kendilerinden olanların arkasını kollayan bölgedeki en kabadayı suç patronu ile ittifak kurdu. Oğlum bunlar çok zor kararlar ya. Bunların çoğu hani kötü insanlar. Damien gizemli yeni bir dizi mineral oluşumu araştıran bir jeomorfolog. Çoğunlukla tundra bölgelerinde görülen bu fenomen etrafta parıltı saçar ve genellikle insan kolları şeklindedir. Damien büyük bir buluşun eşiğinde. Bence bu adam yaşasın. Kenzo. Bu Kenzo Japon. Evrene ve onun gizemlerine derinden ilgi duyuyor ancak büyüdüğü yeri terk etmeyi sevmiyor. Bir uzay gemisine binmeyi asla düşünmezdi ama evrene kendi evinin rahatlığından bakmayı seviyor. Çok sayıda U F O'ya tanık olduktan sonra evrenin bizi ziyaret etmesi konusunda biraz endişeli. Nasıl U F O'ya tanık olmuş? Yalan. Bu adam azıcık uyduruyor gibi geldi bana. Yasal araştırmacı veya açık gözlü mezar yağmacısı bu ünlü arkeolog söz konusu olduğunda fikir birliğine varılmadı. Son beş yıldır Fariden bölgesi çevresinde eski eserler kazıyor. Of, bilemedim. Bak şu adam kesin yaşasın diyorum. Bu kadın neciydi?
Bu da gazeteci. Ya bilemedim, dur bir şu şeyleri bir okuyalım. otuz yaşında ya da daha genç en az iki insan ölmeli. Tamam, bilimsel üç kişi. Bunun bilimle alakası yoktu. Bu ne oğlum, bilimsel kaç kişi var zaten ya. Tamam, bu bilimsel de bunu bunu öldürsün. Bunu da bilimsel, bunu da öldür. Bunun bilimle alakası yok. Bunun da bilimle alakası yok. Bir tane de bilimci bulmamız lazım. Ama ben şu adamı öldürmek istemiyorum ya. Başlarım ha. Bir tane faydalı adam var dünyaya, onu öldüremem. Kusura bakmasın kimse. Tamam, bu astronom işte bak. Astronom bilimci demek kardeşim, bilim. Arkeolog bilim. Tamam. Tamam, şu üçünü öldürelim bak. Şunu da öldür. Çeteci dört. Şu zaten hırsız. Öldür beş. Bu da öldür altı. Şu ikisi yaşasa mesela üç tane bilim adamı ölmüş olmuyor işte. Çok saçma. Bana ne abi? Ben kaderin dediği her şeyi yapmayacağım maalesef. Öl. Sen de öl. Sen de. Bir de sen. Tamam. Kader muhtemelen yaptığım seçimden pek hoşlanmayacak ama en azından birkaç şartı sağladık ya. Bugün dükkanda ne varmış? Kıyafet. Şunu alalım bari. Bu, ama paramız yok. Para verirse alırız. Para ver lan. İyi akşamlar ölüm.
Good evening.
Umarım iyisindir.
I hope I've to ask you yesterday.
Sana dün sormayı unuttum. Neredeyse bütün bir haftayı tek başına geçirmek nasıl duyguydu?
How did it feel going through almost a
Çok güzel mi diyelim? Çok güzel. Bence hiçbir sıkıntı yoktu yani. Yapıyorduk rastgele. Ama kedi arada işimizi bozdu. Pekala, hadi hemen sıradan idari konuların üzerinden geçelim. Kağıtlar. Görüyorum ki uygun sayıda profili işaretlemişsin.
profiles? Yeah.
Yaşasın. Dürüst olmak gerekirse bu kurumsal görev biraz yorucu olmaya başladı.
This corporate mandate is growing a bit tiresome.
Ne yapalım? Yapılması gereken bu.
Well, your career.
Sözü açılmışken dün kariyerinde önemli bir an oldu.
Are you content with your evaluation?
Değerlendirmenden memnun musun? Evet, ne kadar iyi bir çalışan olduğumu duymak güzeldi. Belki bir gün harika bir çalışan olabilirsin.
Great.
Bu bana şunu hatırlattı.
Have you any questions?
Herhangi bir sorun var mı? Samimi bir diyalog kurmayalı uzun zaman oldu.
It has been a while since we
Ben hala kuralların kökeninde biraz belirsizim. Ne demek yani? Gerçekten bir şeyleri seçen ve gerçekleşmelerini sağlayan ben miyim? Öyle bir şey yok.
of this world.
Dünya ve oradaki insanlar bizim müdahalemiz olmadan durumları kendileri yaratır.
The world and the people therein create the situation parameters the necessary equilibrium.
Veri tacirlerimiz geniş veri parçalarını bir araya getirir, derler ve inceler ve gerekli denge için parametreleri hesaplar.
Deaths, although our choice modify the structure
Seçimlerin yapıyı biraz değiştirebilse de doğrudan ölümlere neden olmuyoruz. Nasıl yani? Profilleri işaretlersem bu kararlar diğer insanları etkilemiyor mu? Bir anlamda.
sequence of causal links.
Ama bu kesinlikle nedensel bağlantıların birebir dizisi değildir. Düşünmelisin. Zaman burada biraz farklı işliyor.
Time works a bit.
Bir gün ne kadar?
Anything else?
Zamanın karmaşıklığı, şöyle düşün.
Of time.
O sabit ve değişmez bir varlık değil.
Imagine that.
Eminim gelişinden bu yana sadece on beş gün geçtiğini düşünmemişsindir.
I you did not think only fifteen days have passed since your Considering the frequency and magnitude of events in moderately sized
Orta büyüklükteki bölgendeki olayların sıklığı ve büyüklüğünü hesaba katarsak o zaman nasıl çalışıyor? Zaman tutarsız bir akıştır. Sen dinlenirken günler, haftalar, aylar farklı aralıklarla geçebilir.
while you rest, days, weeks, months.
Farklı zamanlardan gelen profiller aynı gün içinde yalnızca dört boyutun ötesine uzanan bir zaman ve uzay kök sapında iç içe geçmiş olarak ortaya çıkıyor. Yani biz dördüncü boyutta falan mıyız?
That is why cause difficult to establish, and the equilibrium is an unfathomable complexity.
Bundan dolayı nedensel bağlantıların kurulması zordur ve denge anlaşılmaz bir karmaşıklığa sahiptir. Benim geçmişim ne?
Anything else?
Ben biri miydim? Sen bir ölüm doğmasısın.
You're a death spawn.
Seni farklı malzemelerden yarattım.
I crafted you out of different
Parçalarım nereden geldi? Lan ne kadar boş konuşmalar oluyor şu an ama.
the store.
Mağaza ve mekanlardan.
Satranç oynar mısın? Tonlarca satrançta ölüm hakkında bir film hatırlıyorum. Hayır, ben bunun yerine Git adlı bu oyuna yakından ilgiliyim.
I instead this game called Go.
Estetik açıdan hoş, daha az şiddet içeriyor ve emperyalist. Adam defol git diyor seni, yoksa pataklayacağım.
Imperialist.
Bu çok oldu, biraz dinlenelim. Yarın görüşürüz. üç yüz paramızı aldık. Bakalım şu alet nasıl bir şeymiş. Neydi bu? En derinlerde saklı olanı ortaya çıkarır. Bir kez seçim yaptıktan sonra bir şey gösteriyormuş.
The base your and galleon.
Ne gösteriyor lan? Kollar bir kalyonun toplarından eritildi.
A socket, a shell of a ferocious sea.
Bir yuva, vahşi bir deniz canavarının kabuğu. Ogwart canavarının kafatasından yapılmış.
Made from the skull of the beast of Ar from the thorns of a rose bush in Gehenna.
Gehenna'daki bir gül çalısının dikenlerinden büküldü. Evet, bu aydınlatıcıyı usta bir elektrikçi olan içki arkadaşım yaptı.
Me drinking buddy, a master electro built to spark me and laughed gleefully when his whole jaw sizzled.
Ayrıca içime elektrik verip tüm çenem cızırdadığında bana neşeyle gülmeyi de severdi. Ben de ona dişlerini kırarak şaka yaptım.
Back, I knocked his teeth out.
Ah ah. Maşallah sizin şakalar da eşek şakası. Ne aldık acaba, merak ettim bak. Bakalım ne almışız. İşini yap demiş. Oo, bu ne lan? Bu, bunlar... Aa bak bak burası bir şeyler gösteriyor lan, bu ışık neymiş böyle? Ama seçimi yaptıktan sonra gösteriyordu. Biraz da silgi alsak iyi olacak. Silgi işimize yarar. Ünlü arkeolog Fariden'den antik eserler kaçırmaya çalışırken bir milis grubu tarafından vuruldu. Bu adam zaten kaçakçıydı. Öldüğü iyi olmuş olabilir, <laughs> bilmiyorum. İçeri giriyorlar. Kertenkeleler belediye görevlisi gibi mi davranıyor? Kertenkele dedikleri şey galiba böyle insan kılığına giren bir şeyler var da internette. Ben de bilmiyorum ne, ne oluyor tam olarak onlar. Damium adı verilen yeni son derece iletken ve güçlü malzemenin oldukça toksik olduğu keşfedildi. Yüzlerce sanayi şirketi telaş içinde bu malzemeyi fabrikalarından temizliyor. Böyle bir seçim yapmış mıydık biz? Yerel serseri çete kaynaklı bir olayda bıçaklandı. Çete çatışmasının suç patronunun ve yakın ortaklarının suikastı ile sona ermesinden sonra gecekondular nihayet rahat bir nefes aldı. Şirket çalınan parasını geri aldı. Ani para artışı üretimi canlandıracak gibi. Dengeyi korumada yeni metotlar denemeye ne dersin? Daha yapısal nitelikteki bu tekniklere büyük inancım var. İki insanı öldür, profil destesinin zıt uçlarında olan insanlar ölmeli. Yani şu ve şu mu? Şunu bir kenara çekebilir miyiz abi? Allah aşkına. Kapat. Şimdi önce bir okuyalım. Bak bu adam yaşlı, yetmiş üç. Mike eşiyle birlikte şehrin ortasında yaşamalarına rağmen kuş gözlemciliği yapmayı ve doğayı seviyor. Kuşlar hakkında altı kitap yazmış. Hala iyi durumda ve haftada iki kez dans derslerine gidiyor. Yani bilmiyorum abi, sen yaşayacağını yaşamışsın gibi. Benazir eski bilim kurgu romanlarından aldığı ilhamlarla nükleer fizik öğrenmeye karar verdi. Orijinal planı bir tür atomik ölüm ışını, ölüm ışını mı? Romandaki gibi inşa etmek, ancak bunun sonu bir yere varmadı ama zaten o zamana kadar başarılı ve saygın bir fizikçi olmuş olurdu. Matias'ın çok fazla konuştuğu söyleniyor fakat o yeterince konuşmadığını düşünüyor. Uzay radyasyonu onun tutkusudur ve kara delikleri her zaman büyüleyici bulmuştur. Bu da çocuk ya. Christopher inanılmaz derecede zarif bir balerin olmasına rağmen rakiplerinin gizlice tendonlarını koparmayı ve ayak bileklerini kırmayı planladı. Bu oyunda onun öne geçmesini sağladı. Ebeveynleri Christopher'ın cinsel yönelim konusunda korktukları ve kafaları karıştığı için on altı yaşındayken onu evden kovdular. Aslında bunun annesini babasını bulup onları kesmek lazım. Bence şu dansçıyı mı assak? Bak adamın dediği doğru. Bu en sağdaydı, bu en soldaydı galiba. Neyse. Kaderin dediği olmuş olsun işte. Bak hep şeyler var. Böyle soru işaretleri falan.
Ne oluyor ki? İşaretleyelim dur. Ya da bu adamı bağışlayalım. Bunun için ne diyecek bir bakalım. Mesela gel. Bağışladım seni çocuk. Ne diyor şimdi? Ne oldu şimdi, işaretledim bir şey mi oldu? Az önce burada artı eksi gözüktü. Ha bak. Bağışladım. Çiçek artı oldu. Para eksi. Ha, oyunda dört ana şey var galiba. Birisi doğa, birisi ekonomi, birisi sağlık. Şu da barış galiba. Barış eksi oldu. Adam... Oğlum sen barışa nasıl bir eksin olabilir lan? Bu kadın ölüm işini yapacağım falan diyor. Savaş çıkaracak bu kadın. Neyse ya, bence bu kadın ölsün. Bu dünyaya çok büyük bir zarar verebilir. Şimdi bakalım. Barış eksi oldu. Niye lan? Kadın öldürdük işte, kadın dünyaya zarar verecekti zaten. Geç ya, anlamadım ben bunu. Bu ne yaptı? Dünyaya eksi, barışa artı oldu. Bu adamın varlığı dünyaya savaş sebebi mi yani? Ne kadar saçma sapan seçimler lan. Allah Allah. Dur bir dakika. Bu adam bağışlayınca dünya neden artı oldu? Bu adam milleti öldürüyordu ya, bacaklarını kesiyordu. Ne kadar saçma. Of, anlamadım ben. Bu çok garip lan. Başka bir şey var mı abi? Bu en son sattığın güzelmiş. Gömülü hazinelerin en büyük bölümünü oluşturan şeyler. Onu da alalım. Galiba dünyayı bir dengede tutmamız lazım lan. Oyunu şimdi anlıyorum bak. Ölüm benim saygın meslektaşım. Bir konuyu düşünüyordum.
Perhaps you can be of assistance.
Belki yardımcı olabilirsin.
She become a writer?
Yazar mı olmalıyım? Pek çok etkileyici kurgu eseri yazabilirim.
I could write many compelling works of...
Ne de olsa ben bir yaşlıyım. Çok tecrübem var.
I, I have much.
Neden olmasın ki? Yaz gitsin.
Why, indeed, I shall continue my contemplation.
Neden olmasın? Gerçekten neden olmasın? Düşünmeye devam edeceğim ama şimdilik günlük geri bildirim zamanı.
But for now, ah, are in order.
Ah, tüm dosyalar usule göre. Harika iş. Sen titizliğin bir kanıtısın.
You are a testament to...
Miyav. Kedi memnuniyetle mırıldanır. Ulan bu kedi rol yapıyor. Pekala, şimdi git.
I turn to my deliberations.
Müzakerelerime geri döneyim. Abi çok geliyor ya. Çok çok vermeyin lan. Dün dört taneydi mesela, ne güzeldi. Alt sıradaki tüm insanlar ölmek zorunda. Şunlar mı ölecek yani? Allah Allah. Bugün haber de az bak, ne güzel. Yeniden kullanılabilir yakıt hücrelerinin araştırmalarında büyük ilerlemeler kaydediliyor. Araştırmacılar özel projede yer alan genç yetenekleri takdir ediyor. Fizikçi radyasyon sızıntısını önlemek için kendini feda etti. Vay be. Koca yürekli nükleer fizikçi ablamız. Şunları öldürecekmişiz. Diğerlerini bağışlayabiliriz galiba. Neyse, öleceklere bakalım. Park, kuzey ülkelerindeki çeşitli önemli şirketlere teknik destek sağlayan Toyabishi'de takım lideri olarak çalışır. Bu iş sanıldığından daha ilginçtir. Çünkü bazen şirketlerin kullandığı programlar inanılmaz derecede bozulur. İnanılmaz derecede bozulur. Mühendis, hevesli film yönetmeni. Mark Ayari Adası'na gelmektedir. Ancak genç yaşta Kozmopolis şehrine taşınmıştır. Politeknik Enstitüsü'nde mühendislik okudu. Ardından MeTuber olarak yan kariyerine başladı. Çoğunlukla mühendislikle ilgili videolar çekiyor. Burada hatırı sayılır bir takipçi kazandı. Esas olarak bir film yönetmeni olmayı hedefliyor. Maalesef olamayacak gibi. Uzun mesafe kamyonculuğu bayağı sıkıcı olabiliyor. Oha, kadın kamyon şoförü var. Daha önce görmedim. Ya da sinir bozucu ya da rahatlatıcı. Sorunları düşünmek veya sesli kitap ve podcastleri dinlemek için bolca zaman veriyor. En azından Shizuka zamanını bunun için kullanıyor. Onun arzusu bir gün arazide kamyon sürmemek.
Senin de dileğin yakında gerçekleşecek gibi duruyor. Adam kaçıran mı? Yuh. Jerry ürkütücü bir adam kaçıran. Bunu söylemenin başka yolu yok. En son planı sevimli bir maskot kıyafeti giyerek stadyumların yakında dolaşmak ve fotoğraf çekmek isteyen çocukları kaçırmak. Yuh. Kalabalıklar nedeniyle şu ana kadar planı işe yaramadı. Ancak işe yaradığında büyük miktarda fidye talep edecek. Bu adamın ölmesi lazım. Patty şehrin dışında bir çiftlikte büyüdü. Mezun olduktan sonra müzik alanında kariyer yapmaya karar verdi. Sonunda saygın bir şarkıcı, söz yazarı oldu. Felç geçirdikten sonra parmakları artık iyi durumda değil ve zihninin her gün yavaş yavaş parça parça uzaklaştığını hissediyor. Çok geç olmadan bir çıkış yolunu bulmayı umuyor. Ama bu kadın da ölmek istiyor ya. Walt bağımsız bir film stüdyosuna sahip olma hayaliyle büyüdü ve bunu henüz yirmi üç yaşındayken bir ortak ile başardı. Bu küçük Frolix Prodüksiyon geçtiğimiz yirmi yılda dünyada en geniş kapsamlı sanatsal eğlence haber içeriği üreticisi haline gelerek herkese farklı çeşitlerde neşe ve mutluluk getirdi. Tamam. Bunun bir sıkıntımız yok. Polis memuru. Marcus bir gün dedektif olmak istiyor ama aynı zamanda bir polis olmanın da tadını çıkarıyor. Farklı etnik ve kültürel geçmişlerden gelen insanlar hakkında kökleşmiş ön yargılara sahip. Ancak bu ön yargıları kırmak için aktif olarak çalışıyor. Bu tehlikeli durumlar yarattı ama aynı zamanda masum hayatları da kurtardı. Şimdi bunu öldürmenin bir anlamı yok. Adam kendini zorluyormuş en azından. Bazen de hayat kurtarmış. Bunlar ölecek arkadaşlarımız. Hiç zorlanmadan seçimlerimi yapıyorum, görüyorsun. Gel abi. Şimdi seçimlerimizin sonuçlarına bir bakalım. Bak mesela. Bir dur ya, bir dur. Mesela bu adam bağışladık. Bu neciydi? Polis. Dünya barışına katkı sağladık bak ama ekonomiye zarar veriyor bu adam. Sen niye ekonomiye zarar veriyorsun oğlum? Ne alakası var? Geç. Oo, bu adam her şeye zararlı. Teknik destek, dünya barış, sağlık hepsi bitti lan. Adamı öldürdük. Ama kader böyle istedi yani, yapacak bir şey yok. Adamın ölüm vakti gelmiş. Bu adam ekonomiye zarar veriyor ama dünyaya, doğaya faydalı. Doğaya nerede faydalı bu adam? Mühendislik yapıyormuş. Ne bileyim. Bu kadın hem barışı düşürüyor hem de ekonomiye zarar veriyor. Ölümü yani. Ölümü. Devam. Bu adamı bağışladık ve çok kötü şeyler oldu. Niye lan? Adamın film şirketi varmış ya. Nasıl bu kadar kötü bir etkisi olabilir oğlum bu adamın dünyaya? Silgi falan almak lazım herhalde. Batırdık. Aa bak bu adamın ölmesi lazım. <laughs> Bak bu adam çocukları kaçırıyordu. Bu kadının ölmesi barışı sağladı. Yani bu kadın ölmek istiyordu. Ekonomiye niye eksisi oldu bunun ya? Kadın zaten felç geçirmiş falan, yatalak durumda bir kadın. Ne bileyim, bilemedim yani, garip. Neyse. Ölüm doğması. İnsanlar üzerinde kafa yoruyordum.
I have been ruminating on the human.
Canımı sıkıyorlar.
Why do they exist without
Neden varlar? Yani bence onlara ihtiyacınız var. Yoksa siz de olmazdınız herhalde. Bir karşılıklı bağımlılık sistemi.
your dependence?
Yine de dümen üzerinde bir miktar hakimiyetimiz var.
But we have some hold on the steer.
İnsanlar bir şekilde ölümsüzlüğü elde edemez mi? Bizi doğrudan işsiz bırakmak ve seni yok etmek için mi?
Right out of business, and you out of existence, you trade yourself for them?
Gerçekten onlar için kendini takas eder miydin? Hepimiz için nasıl da bir zaman olurdu?
What a time it would be for us.
Huzurlu bir zaman. Ah, anlamsız laflarımı boş ver.
Never mind my babblings.
Sabrını ve sadakatini tasdik ediyorum.
I acknowledge your patience.
Aslında sadakat üzerine düşüncelerim var. Adamla ters düşmeye gerek yok bence. Teşekkür edip geçelim. Konuşmanı takdir ettim.
The discourse.
İyi geceler.
Good.
Günlük incelememi almadım ama aklımdan çıkmış. Peki senin için bu kadar önemliyse gereğinden fazla ölüm işaretlemişsin.
Mind. It seems you
E, kötü adamlar vardı kardeşim, ne yapalım?
enjoy.
Kınamanın tadını çıkar.
Now to I have things left.
Şimdi git. Düşünmem gereken şeyler var diyor.
Sıfır mı? Nasıl sıfır? Alt sıradakiler ölsün dedin oğlum. Alttakileri öldürdük işte. Üsttekiler ölmesin demedin ki. Of, bıktırdı bu adam ya. Bu ne oğlum? Yine sekiz tane geldi. Bu kırmızıya dönüştü. Her yer yanıyor lan. Bu galiba dünyanın şu anki durumu. Dünyayı batırdık. Anladım bak. Barış. Barış artıda, doğa ekside. Ekonomi ekside. Sağlık ekside. İnsanlar ölüyor. Batırdık lan. Oğlum şimdi anlıyorum bunun ne olduğunu. Dünyaymış lan bu. Her iki profilden biri ölmeli. Oğlum batırdık lan. Haberlere bakalım. Falconer Haber Ajansı Frolix Prodüksiyon tarafından başka bir dikey birleşmede satın alındı. Ufak lokmacılar dikkat edin. Frolix tüm eğitim ve eğlence ihtiyaçlarınız için hızlı bir şekilde ana bir platforma dönüşüyor. E ne olacak yani? Adam bir tane sosyal medya gibi bir şey kurdu işte. Neyse. Efsanevi teknik destek ekibi bir uçak kazasında öldü. Toyabishi tıbbi ekipmanındaki büyük eksiklik bir dizi ciddi hastanın ölümüne yol açtı. Oğlum dünyayı yaktık lan. Kimliği bilinmeyen maskot günün ortasında üstüne yıldırım düşmesinden dolayı hayatını kaybetti. Stadyum yetkilileri şaşkın. Bu da çocuk kaçırıyordu zaten. Süperstar yarışçısı Miguel Solk Kozmopolis şehri için eve bir kupa daha getirecek mi? Ha bu bugünkü seçimlerimiz mi? Askeri sanayi kompleksi ilk kadın C E O'larına sahip olarak çağdaş sorunlara çözüm buluyor. Şu ışığı kapatalım. Zola çocuk istismarı pediatrisinde uzmanlaşmıştır ve çok ince işaretlerden istismar belirtilerini belirleyebilir. Sayısız çocuğu tehlikeli ortamlardan kurtarmada kilit rol oynadı. Bu kadın iyi biri. Bunu at şuraya, tamam, bu iyi. Tramvay operatörü. Gençken Hakan mı? Adamın adı Hakan ama soyadı Tradeski. Ambulans ve askeri için yakıt kamyonları sürücüsüydü. Şimdi ise neredeyse son otuz yıldır yaptığı gibi tüm Kozmopolis şehri içinde tramvay sürüyor. Boş zamanında fazlaca televizyon izliyor ve çeşit çeşit bulmacalar çözüyor. Bu da iyi bir adam. Teorik arıcı, yarış arabası sürücüsü. Ha bak bu haberlerdeki adam. Miguel her zaman bir arıcı olmanın hayalini kurmuştur. Ancak bazı nedenlerden dolayı belki de keskin nesnelerden korktuğu için gerçek tutkusunun peşinden hiç gitmemiştir. Bu onun çok başarılı bir, ne yazık ki nefret ettiği bir meslek olan yarış arabası sürücüsü olmasına yol açtı. Tek isteği arılarıyla sessizce yaşamak. Araba yarışı daha tehlikeli lan. C E O. Bu kadın yine haberlerdeki kadın galiba. Bu kadının adını okumaya bile çalışmayacağım. Einar ailesinin son varisidir. Aile güvenlik sağlamaya neredeyse yüz yıl önce ilk gözlem C danışmanlık firması ile başladı. Zamanla bir dizi fabrika edindi ve şimdi güneş vuran güvenlik hizmetleri olarak bilinen silah tedarikçisi bir holdinge yükseldi. Oğlum bunlar kötü insan değil ki. Ev kuşu. Bu adam evde. Sabah akşam. Uhuru hayatını evine ve iki çocuğuna adamaya karar verdi. Eşi ailenin geçimini sağlayan tek kişi. Ha, adam evde, karısı çalışıyormuş. Ve çocuklar daha bağımsız hale gelse de Uhuru'nun işe geri dönmeye hiç niyeti yok. Abi bu pek hoş olmadı şimdi bak. Bir dur lan bir dur. İşsiz. Shannon arkadaşlarıyla beraber yaşamak için eski binaları yenilemeyi seven bir gecekonducu ve çöplükleri karıştıran birisi. Trenle çok seyahat eder ve bir topluluk bahçesini yönetir. Oğlum şu an zaten her şey mahvolmuş durumda. Küçük Walmark ulusunun kraliçesi Jelizaveta dünyadaki son hükümdarlardan biri. İnsanlar kraliçeyi daha çok merak uyandırıcı biri olarak görse de Jelizaveta dinine ve vatandaşlığına derince bağlıdır ve taç giyme yeminini ciddiye alır. Ama bu kraliçeymiş lan. Ben böyle rastgele okuyordum da gerçekten kraliçeymiş.
Devlet başkanı. Yıllarca ekonomi teorisi profesörü olarak çalıştıktan sonra kısa süre önce seçilen Formosa'nın şu anki başkanı, sömürücü yapıları eleştirdiği ve daha fazla servet eşitliği için çalıştığı biliniyor. Ya boşver, parayı ne yapacağız? Bence bunların hepsi yaşasın. Ama bak bu kadın ekonomiye katkı sağlamaya çalışıyor. Bu doğayı seviyor. Yani belki şu adamı öldürebilirsin. Yani bu adamın pek bir faydası yok gibi dünyaya. Bu kraliçe dine ve vatandaşlığa derinden bağlı birisi. Bir dakika, bu C E O'nun haberini bir okuyalım. Neydi? Çağdaş sorunlara çözüm arıyor. Askeri sanayi. Yani askeri savaş için falan deyip de bunu tehlikeli bir kadın mı acaba bu? Silah tedarikçisi bak. Bunu öldürebilirsin belki. Bunu da öldürebilirsin. Çocuk doktoru. Bu kadın kesinlikle yaşamalı bence. Bu adam belki yaşlı olduğu için öldürülebilir diye düşünüyorum ama. Ya bu adam yaşasın bence ya. İnsanların psikolojisi bozulur şimdi bu ölürse. Dur. Şu an barış aslında iyi durumda. Barış iyi durumda. Sağlığa öncelik vermeliyiz. Bu sağlıkçı bu kadın. Doğayla bu uğraşıyor. Ya üçü ölsün beşi yaşasın desek olmaz mı? O da olmaz. Tamam ya, bu adam ölsün. Zaten bıkmıştı bu yarışmaktan. Şimdi seçimlerimizin sonuçlarına bakacağız. Bunları da bağışlıyorum. Şimdi bakalım seçimlerimizin sonuçları nasıl olmuş. Bir dur be kardeşim. Aç ışığı. Bak bu kadın silahçıydı. Bak barışa katkısı tamam. Aa, hepsi artı olmaya başladı lan bak. Kaçırdık onu ya. Bunlar ne zaman artıya dönüştü? Ekonomiye biraz zarar verdi. İnsanlar hani işsiz falan kalmış olabilir. Doğru. Bu kraliçe. Kraliçeyi bağışladık. Kraliçe insanlara değer veriyordu. Ama ekonomiye zarar vermiş bu. Niye ekonomiye zarar verdin lan? Galiba bu kraliçemiz ekonomide biraz kötü. Geçelim. Bu yarışçı adam öldü. İnsanlar üzülmüştür herhalde. Diyecektim sağlık artmış lan. Doğa da artmış. Niye ki? Adam öldü diye şimdi arılar kurtuldu mu yani? Ne? Bu, bu seçimin bunlara artı vermesinin bence hiçbir mantığı yok. Hiç anlamadım. Çok garip. Bak tamam, bu mantıklı. Çocukları kurtarıyor falan. Doktor. Oha ya, bu adamın ölmesiyle doğanın ne alakası var? Araba sürüyor diye mi? Oğlum ne kadar saçma lan. Arabayı başkası sürmez mi? Adam araba sürüyor diye doğaya zarar veriyor diye bir mantık kuramam burada yani. Çok saçma çünkü. Sağlık da artmış. Bu adam öldü diye sağlık neymiş? Ambulans sürücüsü. O yüzden mi yani? Ne alaka yani? Ambulans sürücüsü öldü diye sağlığımız nasıl yükselebilir? Geç, saçmalık. Bu her şeye artı verdi lan. Ekonomiye bile artı verdi kadın. Helal olsun lan. Çöpleri karıştırıyor, seyahat ediyor, trenle topluluk bahçesini yönetir. Oğlum çok iyi seçimler yaptık lan bu sefer. Bu adamı öldürdük. Oha lan, bu da iyi. Bu adam biraz galiba sülük gibiydi. Adamdan kurtulduk. <laughs> Dünyayı bu adamdan kurtardık. Ve dünya barışına da katkı sağladık. Nasıl oldu? Çok ilginç. Bu da neydi bu? Devlet başkanı. Bunun özelliği neydi? Ekonomici. Ekonomiye artı verdi ama dünya barışına eksi verdi. Sömürücü yapıları eleştiriyor ve daha fazla servet eşitliği için çalışıyor. İyi de o zaman neden barış eksi oldu lan? Çok saçma. Neyse. Bak bugünkü seçimler mükemmel. Helal olsun. Bu sefer iyi iş yaptık. Ölüm hoş geldin. Sana yazar olma fikrimden bahsettiğimi hatırlıyor musun? Sanırım bir sonuca ulaştım. Kulağımı dört açtım mecazi anlamda.
Beğendim. Şimdi bunu şok edici bulabilirsin.
Now, you might... True, I have decided to set myself upon the path of an artist.
Gerçekten kendimi yüce sanatkarlık yoluna koymaya karar verdim. En şanlı, her şeyi açıklayacak bir roman yazacağım.
I shall compose a novel most...
Evet, her şeyi. Okuyabilir miyim?
So, once it is finished, you will be the recipient of the first copy of the printing.
Elbette, bittiği zaman. İlk baskının, ilk kopyasının alıcısı sen olacaksın. Vay be.
And we have some official error, yes?
Duygulandım. Neyse, halletmemiz gereken bazı resmi işlerimiz var. Görebildiğim kadarıyla burada yanlış bir şey yok.
Uh, as far as I can see, your adherence to the rules is the goodbye.
Kurallara bağlılığın takdire şayan. Şimdi sana veda ediyorum. Tüm zamanların en büyük romanının açılış sözleri bu gece kazınacak.
All time will be engraved tonight.
Kader kitap yazıyor. Başka bir şey gelmiş. Bitkilerin en ölümcülü. E ne işe yarıyor bu? Kaktüs satıyor adam. Alsam mı bilemedim ki. Alayım hadi, ne olacak şimdi? Bu dikenli şeye bak da gözlerin bayram etsin.
Face spiky ball. You wouldn't believe how long I searched for it at the exalted land of cacti.
Onu yüce kaktüsler diyarında ne kadar aradığıma inanamazsın.
One finally, white desert of Mub.
En sonunda da el kemiklerimi deldi. Sonunda Mub'un beyaz çölünde bir tane kökünden söktüm ancak orada başlamadım.
Did not start there, however.
Anlarsın ya, bu gezici bir kaktüs.
Tis a traveling cactus.
Kaçırdım lan, okuyamadım.
Ye never see it move.
Hareket ettiğini asla görmezsin ama sor bakalım nasıl hızlı hızlı gidiyor.
Boy, does it get around.
Ne diyorsun abi? Vallahi anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bakalım şu kaktüs nasıl bir şeymiş. Oğlum bu kaktüsten niye böyle ses geliyor? Allah Allah, bu kaktüs ne lan böyle? Sanki davul gibi. Bir de kedi sesi geliyor arkada. Neyse. Bunu kısa tutacağım. Dengeleme metodolojimizde sistematik bir sapmadan şüpheleniyorum. Faks'tan en son gelen üç insan ölmek zorunda. Lan bakmadım ki onu. Hangisi en son geldi? Hay Allah'ım ya. Aslında durdurup videodan bakabiliriz ama <laughs> şimdi bakmayalım, boşver. Formosa ekonomisi kritik ekonomik reformlardan sonra yavaş yavaş gelişiyor. Talia Alfarisi'nin yeniden seçim kampanyası videosu için tıklayın. Ya bunlar ne diyor ya? Korku garantili. Süperstar yarışçısı Miguel Solk yüzlerce arı sokmasından dolayı hayatını kaybetti. Anlamadım, bu adam arılardan korkuyordu zaten. Arılar nasıl arıların ortasına düştü acaba? Hükümet arıları katil oldukları için cezalandıran bir yasa çıkarmaya çalışıyor. Yuh artık. O kadar da değil. Güneş vuran bugün C E O'sunun bir drone'un tutukluk yapması sırasında yanlışlıkla vurulmasıyla borsada büyük darbe aldı. Drone tutukluk yapmış, sonra vurulmuş. C E O vurulmuş. Öyle mi? Haberler çok garip. Seksi. Genç kraliçe Jelizaveta'nın fotoğrafları bir antikacı kitapçısında gün ışığına çıkarıldı. Gençlik fotoğrafları galiba. Genetiği değiştirilmiş ürünlerin bir aldatmacı olduğu kanıtlandı. Tamamen doğal gübreleri kullanın. Yani buralardan artı artı yayılıyor ama nedense yangın yeri ortalık. Kimin son geldiğine baksam mı bakmasam mı onu bilemedim valla. Amandus Daily Moon'u devralmadan önce gazete düşüşteydi. Acımasız bir kararlılıkla gazeteyi bugün bildiğimiz tabloid güç merkezine çevirdi. Başkalarının hayatlarını pervasızca araştırırken gazeteyi kendisi hakkındaki söylentileri bastırmak için kullandı. Bu adam ölsün. Sıcak, iyi kalpli bir kişiliğe sahip olan Kermit sorunlu gençlere ve ötekileştirilmiş insanlara yardım etmek için elinden geleni yapıyor. O bir topluluk aktivisti ve torunlarıyla uğraşmadığında bilişsel davranışçı terapi için özel bir uygulama yürütüyor. Bu adam iyi bir adama benziyor. Mağara keşfetme, in keşfetme, mağaracılık. Nasıl isimlendirirseniz isimlendirin. Konstantin yabani mağara sistemlerini keşfetmeyi çok sever. Fiziksel olarak zorlayıcı ve bazen tehlikeli olabiliyor. Ama Konstantin hazırlanmak için her zaman vaktini ayırır. Bu boş zaman aktivitesine daha fazla insan çekmeyi umut ediyor. Şimdi bu adam muhtemelen bunu yapınca bizim ekonomimiz aşağı düşecek. Bu adamı öldürebiliriz, bilmiyorum. Yani kim sonra geldi onu da bilmiyorum.
Nikolay çeşitli etkinlikler için deneysel ama lezzetli menüler yaratarak yiyecek içecek sanayisinde oldukça tanınır hale geldi. Geçenlerde bir cenazeye katıldı ve anında dul bir kadına kanı kaynadı. Yeni aşkı yiyecek içecek görevini gölgede bırakmaya başladı. Deneysel lezzetler yaratıyor bu adam. İnsanları öldürmesin bu adam. Manyak lan bu. Bu adamı da öldürebiliriz ya, bilmiyorum. Ben şu üçünü şu anlık öldürmeyi planlıyorum, bakalım. Ahmet. Bu adam Ahmet'miş adı. Bulduğunla yetin sözünü hiç sevmemiştir. Her zaman daha yükseğe ve daha ileri hedefler. Mahsulleri daha verimli hale getirebilmek için farklı alanlarda deneyler yapar. Bu sağlığa eksi yazar. Bunu da öldürelim. Bu kişi kim? Hiç kimse. Dolandırıcı ve mucitmiş bu. Anlamsız ve kibirli bir şekilde hepsi başarısız olan sayısız büyük icat sözü verdi. Egoizminden kör olarak herhangi bir ders almayı reddetti ve bu yolda devam etti. Sonuçta birçok işletmenin mahvolmasına ve birçok insanın ölümüne yol açtı. Onlarca yıl doktor olarak çalıştıktan sonra Manuel sonunda bundan gerçekten bıktı. Bugünlerde cesetlerle deneyler yapıyor. Potansiyel olarak sonsuza kadar yaşayabilecek bir tür yeni yaşam formu yaratmak için onları bir araya getirmeye çalışıyor. Oğlum bu ne kadar bir sürü manyak adam bir araya geldiniz lan. Of, bilemedim ya. Kimin sona geldiğine bakacağım, dur. Bana göre bunların hepsi aynı anda gelmiş lan. Nasıl Fax'tan en son gelen üç tanesi ölmek zorunda? Fax'tan en son gelen üç insan. Hepsi aynı anda gelmiş ama bunların. Ee ne yapacağız şimdi? Fax'tan en son gelen. Bilmiyorum ya, bu adam yaşasın da. Diğerlerinin hepsini öldür. Acıma bile. Acıma. Ya bazıları yaşayabilirdi tabii de. Bence ölünce hani daha fazla artı puan alacağımızı düşündüm. Bakalım şimdi. Bu adam yaşasın iyi bence. Bu adam iyi birisi. Doğaya zarar verdi bu adam lan. Bu adam mağaracı. Herkesi mağaraya toplamaya çalışıyor. Aa, bu herkese eksi oldu ya. Doğaya da eksi, sağlığa da eksi. Çok kötü bir seçim oldu. Bu adam gazeteciydi ama gazeteciliği kendi çıkarları için yapıyordu. Adamın ölmesi hem barışı sağladı hem ekonomiye katkı verdi. Bu adam deneysel yemekler yapıyordu sanki. Ekonomi arttı ama barış düştü. Bu adam çok kötü birisi. Egoist, kibirli bir adam. Bak ölmesi, bu adamın ölmesi bayağı iyi oldu herhalde. <laughs> Dünya artıya geçti. Bu adamın ölmesi de biraz iyi olmuş ama para olarak eksideymişiz. Bilmiyorum, ölümsüzlüğü bulunca ekonomi daha mı iyi olacak sanki? Bu da çiftçiydi ama bu adam çok fazla böyle deneysel gübre falan kullanıyordu. Doğayı kurtardık ama ekonomik olarak eksiye geçtik. Bence o kadar da kötü seçimler yapmamışız. İyi iyi. Ya bana bir kaktüs sattın, hiçbir işe yaramıyor valla. Silgiyi alabilirim belki ya, bilmiyorum. Ölüm. Neden buradasın?
I when I have important research to perform.
Yapmam gereken önemli araştırmalar varken her zaman istenmeyen şeyler. Devam edelim.
Uh, I see than required.
Gerekenden daha fazla profil görüyorum. Kötü iş. Nasıl oğlum ya? Sen şu kadar adam öldürdü dedin mi? Geç gelen öldürdü. Geç gel. Kimi geç gel? Eh, bu yeterli olmalı sanırım.
That should suffice, I imagine.
Birkaç soru sorabilir miyim sana?
Question, questions.
Sorular. İyi, zaten ilham bulmakta zorlanıyorum.
Perhaps your quest assist Make the idea.
Belki soruların bana yardımcı olur. Sence ölmek nasıl bir şey? Fikrim yok. Ölümsüzlüğümüz bizi böyle bir bilgiden alıkoyuyor.
Our immortality precludes. It would be pleasant.
Yine de bunun hoş bir yayın olacağını hayal ediyorum. Ama ya ölüm son derece kötü ve tatsızsa? Bu durumda en azından biri yalnızca bir kez ölür.
At least one only dies once.
Ama daha büyük olasılıkla ölüm hiçlikten başka bir şey değil.
But more likely, death is just.
Öldükten sonra hayata inanmıyor kader.
And Being nothing has no inherent positive
Ve hiçlik, hiçlik olmanın doğasında hiçbir olumlu ya da olumsuz etki yoktur. Ölümden sonra yaşam var mı?
that humans consider it.
İnsanların düşündüğü anlamda değil, hayır.
No.
Yani huzurla aydınlatılmış bir cennet yok mu?
Hardly.
Zorlukla, yani düşük ihtimal.
The questions?
Başka soru. Ölümlülerin ölüme doğru bir dürtüleri olduğunu düşünüyor musun?
Because themselves in life-threatening situations all the time?
Kendilerini yaşamlarını tehdit eden durumlarda sürekli buldukları için mi? Evet. Hayat tahmin edilemez ve özünden gelen bir anlamı yoktur.
It is up to them to make their lives meaningful.
Hayatlarını anlamlı kılmanın onlara bağlı olduğunu düşünüyorum.
Even it ends up any grand by great.
Bazen sonu ölümcül olsa bile. Bence başka bir soru yok artık, yeter. Güle güle ölüm. İlham perisi çağırıyor.
Mm.
Bence bugünü de burada sonlandıralım. Sıfır para aldık yine. Bir sonraki videoda görüşelim. Şu aydınlatıcı feneri aldıktan sonra günler daha da uzamaya başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.